Bugün sizinle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Kurban psikolojisi. Bir önceki videomda hayatını değiştirme rehberinden bahsediyordum ve maddelerden biri tabii ki de kurban psikolojisinden kurtulmaktı. Bugün bu videoda biraz daha derinlemesine ineceğiz. Şunu hiç duydunuz mu? Dünyayı asla olduğu gibi göremezsiniz. Ancak ve ancak kendi gözlerinizden, kendi deneyimlerinizden filtreleyerek görebilirsiniz. Peki ne demek bu? Dışarıda olanlar değil, kafanızın içinde olanlardır hayatınızı şekillendiren. İç gerçekliğiniz dış formu yaratır. Evet, haksızlıklar var, ayrımcılık var, kadınlara yönelik önyargılar var. Bunları inkar etmiyorum ama dikkat edin. Bu gerçeklerin sizi tanımlamasına izin verdiğiniz anda gücünüzü başkalarının eline veriyorsunuz. Candace Owens'ın muhteşem bir sözü var. Kendinizi kurban olarak gördüğünüzde sonunda kendi zaliminiz haline gelirsiniz. Beyninizin R A S denen bir filtresi var. Bu filtre size tam olarak odaklandığınız şeyi gösteriyor. Her yerde haksızlık arıyorsanız her yerde haksızlık bulursunuz. Tüm erkeklerin kötü olduğunu düşünüyorsanız sadece kötü erkekler çekersiniz. Sürekli kendinize bana fırsat verilmiyor, beni engelliyorlar diyorsanız her durumda engeller göreceksinizdir. Psikolojide buna kendini gerçekleştiren kehanet deniyor. Neye odaklanırsanız hayatınıza onu çekersiniz. Sürekli birinin sizi ezdiğini düşündüğünüzde beyninizi çaresizlik için yeniden programlıyorsunuz. Ama çözümlere odaklandığınızda beyninizi güç için yeniden programlıyorsunuz. Kurban zihniyeti bir tuzak ve bu tuzak sizin değil. Kafanızdaki o yazılım, yapamam, sistem çok güçlü, bana izin vermiyorlar. Bu eski bir yazılım. Sizin değil, size ait değil. Atalarımız çok çalıştı, çok acı çekti ki siz bu güzel hayatı yaşayabilirsiniz. Biz bu güzel hayatı yaşayabilelim. Her ben mağdurum, sistem bana karşı, herkes bana karşı dediğinizde sinir sisteminiz donuyor. Kendinizi hapsetmiş oluyorsunuz. Haksızlık gerçek mi? Evet. Ayrımcılık var mı? Evet. Ama benim dünyamda yok. Çünkü onun zihnime hükmetmesine asla izin vermem. Beni ezebilecek tek kişi benim ve sizi ezebilecek tek kişi de sizsiniz. O kurban döngüsünden kendinizi kurtarın. Bu döngü sizin değil. Beyninizde ustalaştığınızda dünya sizin üzerinizdeki gücünü kaybeder. Atın o eski hikayeyi. Siz güçlüsünüz. Siz yaratıcısınız. Siz kendi hayatınızın kahramanısınız. Size inanıyorum ve biliyorum ki siz de kendinize inanacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.